Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün elimizde Asus marka bir laptopumuz var. Laptopumuzun performansını en yüksek seviyeye çıkarmak, üniversitede kullanılan AutoCAD, Solid programlarını rahat çalıştırır bir pozisyona getirme, getirebilmek için yaptığımız değişiklikleri anlatmak istiyorum. İlk geldiğinde bilgisayarımızda T dört bin beş yüz işlemci, iki gigabayt RAM, beş yüz gigabayt da hard disk vardı. Klavyesi Almancaydı. Performansı düşüktü. Yaptığımız değişikliklerle laptopumuzu en üst seviyelerde bir performansı yakaladık. Şimdi bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu çalışmayı paylaşmamızın sebebi elimizde bu, bu tür bir bilgisayar varsa işimizi görecek seviyeye rahat çıkartabiliriz. Ekstradan fazla ücret ödemeye gerek olmadığını düşündüğüm için. Laptopumuzun markası, teknik bilgiler. Klavyesi Almancaydı. E, tuşların üzerine Q klavyenin değişik harflerini yapıştırarak e, Q klavyeye çevirdik. Bunun hazır tuşları varsa o da Citrix yapıştırılabilir. Bilgisayarımızın, bilgisayarımızın performansını arttırmak için işlemci, RAM ve hard disk iyileştirmesi yaptık. Şimdi neler yaptık görelim. Bilgisayarımızın önceki işlemcisi T dört bin beş yüz bir megabayt ön bellekli işlemciydi. Onu yedi bin beş yüz T yedi bin beş yüz işlemci ile değiştirdik. T yedi bin beş yüz işlemci. Bunun ön, ön belleği dört megabayt. İşlemcinin ön belleği ne kadar fazla olursa hızı da o kadar artıyor. Bilgisayarımız için uyumlu işlemcileri bulabilmek için anakartımızın chipset numarasından yararlanıyoruz. G L kırk. Bu bilgisayarımızın ana, anakartının chipseti. İşlemcilerimizin bilgisayarımıza uyumlu olup olmadığını işlemci satıcılarından öğrenebilirsiniz. Özellikle bu işi onlar yakından takip ediyor. Örneğin elimizde bir de iki bin dört yüz elli T iki bin dört yüz elli işlemcimiz var. Bunun pinlerine dikkat ettiğimiz zaman burada iki tane boş pin var. Bunlarınki boşluğu yan yanayken bununki bu şekilde farklı şekilde değişmiş. Bunlar dört yüz yetmiş sekiz pinli işlemcilerimiz. Her işlemci e, pin sayısı aynı olsa dahi her bilgisayara uyum sağlamaz. Uyum için kesinlikle satıcıyla irtibat kurmamız gerekiyor. Bilmiyorsak şayet.
Şimdi bilgisayarımızın RAM'i hakkında bilgi verelim. Bilgisayar, bilgisayarımızın anakartın üzerinde tümleşik olarak, anakarta tümleşik olarak iki gigabayt D D R iki RAM'imiz var. Tümleşik olduğu için sökme durumu kesinlikle olmaz. RAM'imizin tümleşik olduğunu görelim. Bir tane de burada yuvası var. Ekstradan bir RAM daha e, takabiliriz. Bu da iki gigabaytlık RAM'imiz. RAM'imiz daha önce bilgisayara takılı olduğu halde bilgisayar tarafından okunmuyordu. Tam takmamış. Bu şekilde bir takma işlemi gerçekleştirilmiş. Tam yuva, yuvaya oturmadığı için bilgisayarımız bu RAM'i görmüyordu. iki gigabayt olarak görüyordu. Kendi üstündekini görüyordu. Daha sonra biz bunu bu şekilde söktük. Ve yuvasına tam oturtturup taktığımız zaman iki gigabayt da buradan gördü. dört gigabayt RAM'imizi görmüş oldu. Evet, takarken yuvayı tam yuvaya oturtuyoruz. Kanalda gelecek şekilde. Daha sonra bastırıyoruz. Evet, bir de bilgisayarımızda SATA beş yüz gigabayt hard disk'imiz vardı. Bunu söktük, onun yerine S S D iki buçuk inçlik bir tane e, iki yüz kırk gigabaytlık bir hard disk taktık. Bu da bilgisayarımızın hızını oldukça arttırdı. Evet, kafes normalde normal hard disk'imizdeydi. Kafesini söktük. Ha, e, S S D kafese yerleştirip buralardan e, montaj yerlerinden vidaladık. Şimdi hard disk'imizin yuvasına takmasını görelim. S S D hard disk'imizin burada yuvası var. Oturtuyoruz. Daha sonra ileri doğru gidip yuvasını oturtuyor, e, getiriyoruz. Bu şekilde daha sonra da burada dört tane vidası var. Onları sıkıyoruz. Hard disk'imizin vidalarını takarak montajını tamamladık. Sırada işlemcimizin montajı var. Evet, el, elimizde pinlere dokunmuyoruz. İşlemci yuvamızın üçgen, üçgen şeklindeki kısmı işlemcimizin üçgen şeklindeki kısmının üstüne gelecek. Böylelikle pimler tam yuvasına oturmuş olacak. Evet, işlemci yuvasının üstündeki vidanın görevini görelim. Bu şekilde ne yapıyor? Ee, işlemcimizi açıyor veya sıkıyor. Evet, bu vida üzerindeki ok işareti kilitli veya açık olduğunu gösteriyor. Bu şekilde kilitli, kilit işaretimiz var. Bu şekilde de açık. Daha sonra işlemcimizi yerleştiriyoruz. Evet, işlemcimiz yuvasına oturdu.
Şimdi işlemci, işlemcimizi kilitliyoruz. Evet, işlemcimizi kilitledik ve elimizle kontrol ediyoruz. Evet, işlemcimizin üzerine termal macun sürdük. Aynı şekilde kapağın üzerinde de termal macun var. Bu işlem, işlemcimizin ısınmasını engelliyor. Şimdi de işlemcimizin soğutucusunu yuvasına takıyoruz. Burada yuvası var. Daha sonra da işlemcimizin üzerine oturtuyoruz. Burada vida yuvaları var. Onları karşılıklı getiriyoruz. Önce vidalarımızı boşluklu olarak montalıyoruz. Daha sonra numara sırasına göre sıkıyoruz. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara. İşlemcimizin soğutucusunu tamamlamış olduk montajını. Şimdi fanına geldi sıra. Öncelikli olarak fanımızın elektrik bağlantısını yapıyoruz. Montaj yuvalarına denk gelecek şekilde fanımızı yerine oturtturduk. Daha sonra bir, iki, üç şeklinde vidalarımızı takıp montalıyoruz. Evet, vidalar yardımıyla fanımızı yerine montasını yapmış olduk. Söktüğümüz zaman doğal olarak fan temizliğini de yap-, yaptık. Daha sonra kapağımızın üzerinde bulunan kanal kanallar, bilgisayarımızın üzerinde bulunan kanal yuvalarına denk gelecek şekilde kapağımızı yerleştiriyoruz. Kapağımızı yerleştirdikten sonra ileri doğru itip arka kısımda bulunan dört tane vidala, vidayı yerine montalıyoruz. Evet, vidalarımızı montaladık. Bir tane de burada pil yatağının orada vidamız var. Onu da montalıyoruz. Evet, bunları sökerken dikkat ediyoruz. Nerelerden bağlantısı varsa, hangi laptop olursa olsun bağlantılara dikkat ederek söküyoruz. Evet, bu bilgisayarımızın kapağını sökebilmek için hem dıştan hem de içten vidaları açmamız gerekiyor. Zorladığımız zaman buradan kırılma yapabilir. Daha sonra pilimizi takıyoruz. Pil yatağımızın üzerinde bulunan kanallar buradaki yuvalara gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra bastığımız zaman tamam oluyor. Son olarak da kapağın üzerinde bulunan tırnaklar kapakta bulunan yuvalara gelecek şekilde önce tırnakları yerleştiriyoruz. Daha sonra basarak ne yapıyoruz? Buradaki yaylı sistem aracıyla kapağımızı kapatmış oluyoruz. Evet, böylelikle işlemci, RAM ve hard disk değişimini yapmış olduk. Evet, şimdi de bilgisayarımızı test edelim. Düğmesine basıyoruz.
Evet, açılıyor. Evet, çok seri şekilde açıldı gördüğümüz gibi. Dosya erişim hızları, video açma, dosya açma, SOLİD, SOLİD iki bin on altı. Aynı, aynı zamanda AutoCAD de açıyoruz. En ufak bir takılma söz konusu değil. Performansı, bilgisayarımızın performansını istediğimiz şekle almış olduk. Evet, bilgisayarımızın özellikleri T yedi bin, T dört bin beş yüzden yedi bin beş yüze çıkardık. RAM'imiz dört gigabayt oldu. Hard disk'imiz S S D oldu. Ve dediğim gibi çok bir para verip yeni bilgisayar almaya gerek kalmadı. Bilgisayarımız on sekiz saniye gibi bir sürede açılıyor yaklaşık. on saniyede kapatıyor. Şimdi kapanmasını görelim. Evet, buradaki ışıklardan görebiliriz. Yeşil ışıklardan. Kapandı. C P U Z programıyla bilgisayarımızın özelliklerini görüyoruz. İşlemcimiz T yedi bin beş yüz, dört yüz yetmiş sekiz soket, dört megabaytta ön belleği var. Dual Core iki.
Burada mainboard, anakartın chipsetini buradan bakıyoruz. İşlemcini, alacağımız işlemcinin uyumlu olup olmadığını buradaki e, chipset G L kırk, bizimki G R kırk. Neyse ona göre işlemcimizin daha anakartımızın desteklediği en büyük işlemciyi tespit edip alabiliriz. RAM kısmında da dört gigabayt RAM'imiz var. D D R iki dört gigabayt özellikleri. Burada da e, slotlar. Birinci slotta iki gigabaytlık bir RAM var. Başka e, ikinci slot zaten yok. iki gigabayt kendi ana kartına tümleşikti. iki gigabayt da slot birde var. Evet, bu şekilde bilgisayarımızın özelliklerine baktıktan sonra bir de hard disk'imizin özelliklerine bakalım. Okuma yazma hızlarına bakalım. Hard disk, hard disk'imiz için okuma yazma hızlarımızda Crystal Disk Mark programı kullanarak bu şekilde verilere ulaşabilirsiniz. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.